Selamun aleyküm kardeşlerim. Başlıktan anlaşıldığı gibi birazdan sizlere anlatacağım konu çok önemli.
Sudan'la ortak geçmişimizin derin izlerini Darfur'daki Ali Dinar Sarayı'nda, Hartum'daki Şaheser Mescidi Kebir'de, Kızıldeniz'in incisi Sevakin'de görmek mümkündür.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen gün Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Orgeneral Abdülfettah Abdülrahman El Burhan'la ortak bir basın toplantısı gerçekleştirmişti. Bu toplantı kimileri için önemsiz olabilir ama bu toplantı Türkiye'nin Afrika stratejisi açısından çok önemliydi. Toplantıda bahsedilen Sevakin Adası meselesi ise en dikkat çekilmesi gereken mesele.
TİKA, Sevakin Adası'ndaki Şafii Camii, Hanefi Camii, Gümrük binası başta olmak üzere bu eserlerin büyük bir ihtimamla restore etmektedir.
Erdoğan'ın burada bahsettiği Sevakin Adası'nı belki hatırlayanlarınız vardır. Erdoğan, 2017 yılında Sudan'a gerçekleştirdiği bir ziyarette Sevakin Adası'nın Türkiye'ye tahsis edilmesini istemişti. Sevakin Adası, stratejik açıdan çok önemli bir ada olduğu için Erdoğan'ın bu isteği yabancı basında Osmanlı dönüyor olarak algılandı. Sevakin Adası haritasına baktığımızda ise adanın stratejik önemi anlaşılmakta. Ada ayrıca Mekke'nin de karşısında bulunmakta. Şimdi gelin Erdoğan'ın 2017'de yaptığı konuşmadan bir kesit izleyelim.
Sevakin Adası'nı bize belli bir süre tahsis etseniz de biz bu adayı aslına uygun olarak yeniden inşa ve ihya etsek.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da geçenki toplantı sonrası yaptığı açıklamada Sudan'da ilk etapta 100 bin hektar yani 1 milyon dönüm tarım arazisi ülkemiz tarafından işlenmeye tahsis edilmiştir ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın ise toplantıdaki şu sözleri de Türkiye'nin asıl hedefini işaret etmekte.
Son yıllarda Sudan dahil Afrika boynuzu bölgesi ülkeleriyle her alanda ilişkilerimizi geliştirdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son yıllarda Sudan dahil Afrika Boynuzu bölgesi ülkeleriyle her alanda ilişkilerini geliştirdiklerini vurguladı. Çünkü Afrika Boynuzu stratejik olarak çok önemli bir bölge. Şimdi Afrika Boynuzu ve Sudan'daki Sevakin Adası'nın önemini anlatacağım. Fakat önce sizlerden bir ricam var. Kanalımız uzun süredir spam saldırıları altında ve geniş kitlelere erişmemiz engelleniyor. Zaten bunu çoğunuz fark etmiştir. Bu yüzden sizlerden yayınladığımız her videoyu bir süre sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Hatta kanalın bildirimlerini açarsanız da ayrıca mutlu oluruz. Şimdi gelin hem Afrika Boynuzu hem de Sevakin Adası'nın önemine bakalım. Öncelikle Afrika Boynuzu'ndan başlamak istiyorum. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve birçok medeniyetin kesişim noktası olmuş Afrika Boynuzu ve Kızıldeniz, binlerce yıldır tarihteki stratejik konumunu muhafaza ediyor.
Somali'den Mısır'a, Ürdün'den Yemen'e kadar Kızıldeniz'in etrafında kümelenmiş ülkeler, Avrupa ve Akdeniz'den Hindistan'a kadar olan bölgenin ticari ve siyasi hayatlarına doğrudan dokunan ülkeler olmuştur. Dünya ticaretinin yaklaşık %10'unun, Avrupa'nın doğuyla ticaretinin ise %40'ının geçtiği Kızıldeniz suları, ülkelere sadece siyasi üstünlük değil, aynı zamanda ticari bir gücün kapılarını da açmaktadır. Limanları, askeri üsleri, stratejik ada ve bölgeleriyle coğrafya muhteşem bir satranç tahtasına dönüşmüş durumda. Uluslararası Para Fonu verilerine göre 2034 yılı itibarıyla finansal sıkıntılar yaşaması beklenen petrol üreten ülkelerin şimdiden gıda güvenliği ve ticari merkez olarak gördüğü coğrafyada daha ciddi varlık gösterme mücadelesine girdiğini görüyoruz. Çatışmaların boynuzun zirvesine taşınması, Afrika'nın derinliklerindeki zenginliklerin kullanılacağı ve yeni pazar alanlarının açılacağını gösteriyor. Birbirinin bütünleyicisi olan Afrika boynuzu ve Kızıldeniz, kendilerine bahşedilmeyecek kadar büyük bir servete sahip olmalarının bedelini ödüyorlar. Bu zenginliğin paylaşılması hususunda kendi içlerinde bir mutabakat sağlayamamış olmaları, bölgeyi her geçen gün ayrı bir kriz ve insanlık dramının içine itiyor. Dış aktörlerin etkisindeki bölge ülkeleri etnisite, mezhep ve çıkar merkezli çatışmalarını bir kenara bırakıp ortak yaşam kültürü oluşturamadıkları sürece bu dram devam edecektir. Bölgedeki bir ülkenin bile istikrarsızlık içinde olması çatışma ve huzursuzluğu devam ettirmektedir. Lakin sadece ülkelerin değil, kabilelerin bile birbirine düşman olduğu coğrafyada yakın bir zamanda istikrarın sağlanması mümkün görünmüyor. Kızıldeniz'in batısı, doğusunun güvenliği ve huzuru için bir süre daha sıkıntılı günler yaşayacağı benziyor. Çatışmaların boynuzun zirvesine taşınması, Afrika'nın derinliklerindeki zenginliklerin kullanılacağı ve yeni pazar alanlarının açılacağını gösteriyor. Cibuti'yi Lagos, Abidjan ve Dakar'a bağlayacak bir demiryolu, Darüsselam ve Mombasa limanlarının kıtanın içlerine bağlanması, dünyanın en büyük iki pazarı olan Güneydoğu Asya ve Afrika'yı da birbirine bağlayacaktır. Sadece genel dünya ticaretinin değil, iştahları kabartan yeni pazar alanlarının da merkezi olan Kızıldeniz ve Afrika boynuzu, bugünün değil, gelecek yıllarında en büyük mücadele alanlarından biri olacaktır. Suudi Arabistan'ın başını çektiği koalisyonun Yemen'de devam eden askeri operasyonlarının Yemen ve Körfez için faturası gün geçtikçe ağırlaşırken, Suudi yönetiminin başrolü oynadığı Afrika boynuzundaki barış görüşmeleri ve ondan kaynaklanan anlaşmalar sonuçlanmaya başladı.
İran'la Katar yaşanan krizlerde özellikle Afrika boynuzu ülkelerinden istediği desteği bulamayan Suudi Arabistan ve Körfez'deki müttefikleri ekonomik ve diplomatik kanalları devreye sokarak Katar'ın ve İran'ın Afrika boynuzu ülkelerindeki ticari ve diplomatik girişimlerinin önünü kesmeye ve aynı zamanda Suudi Arabistan ve Körfez aleyhine bölgede yaşanan güvenlik açığını gidermeye çalışıyor. Sevakin Adası ise Afrika boynuzunun en önemli noktalarından biri. Erdoğan'ın Sudan Cumhurbaşkanı Ömer el-Beşir'e bu adayı bize tahsis etseniz de bu adayı tamamıyla şöyle bir restore etsek ve bu adayı tekrar tarihi şanına layık bir hale getirsek teklifinin ardından gündeme gelen Sevakin Adası tarihi açıdan öneme sahip bir ada. Gündeme gelen ada Sudan'ın kuzeydoğusundaki Kızıldeniz kıyısında yer alıyor. Bir liman şehri olan ada geçmişte Nubya bölgesinin en önemli limanı iken daha sonra 30 kilometre kuzeyinde Port Sudan'ın kurulmasının ardından önemini kaybetmeye başladı. Sevakin Adası'nın önemi tarihi değerinden geliyor. 1517'de Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı Devleti'ni doğu yönünde büyütme hedefi kapsamında Mısır'ın fethiyle Türk toprağı olan Sevakin önemli bir ticaret limanıydı. 19. yüzyıla dek Osmanlı Devleti'nin bugünkü Eritre, Cibuti ve Kuzey Somali'yi kapsayan Habeş eyaleti valilerinin ikamet ettikleri yer oldu. Osmanlı kaynaklarında Savakin ya da Sevakin olarak kayıtlı kentin idaresi 1865 yılında Mısır Hıdivliğine bırakıldı. 1882'de Mısır'ın İngilizlerce işgaliyle fiilen Türk denetiminden çıkan kent, 24 Temmuz 1923 tarihli Lozan Antlaşması'nın 17. maddesi uyarınca kesin olarak İngiliz idaresinde Mısır'a bırakıldı. Sudan'ın İngiliz-Mısır idaresinde 1956 yılında bağımsızlığını kazanmasıyla Sevakin de Sudan topraklarının bir parçası oldu. Bir dönem Türk toprağı olan Sudan, tıpkı Türkiye gibi İslam Birliği Teşkilatı üyesidir ve bu nedenle İslam dünyasının hak ve çıkarlarının korunması, işbirliği ve dayanışma noktasında Türkiye ile yakın ilişkiler içindedir. Sudan, hala Afrika'daki en kapsamlı ilişki ve işbirliğine sahip olduğumuz ülkelerin başında gelmektedir. İki ülke arasında başta tarım, sağlık, eğitim ve güvenlik olmak üzere birçok alanda işbirliği bulunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti adada bulunan ortak kültürel mirasın yok olmakla yüz yüze geldiğini fark edince bu mirası ihya etmek için girişimlerde bulundu ve adada Osmanlı dönemine ait kamu malı olan eserlerin restore edilmesi için bir restorasyon işbirliği protokolü imzalandı. Bu protokol uyarınca adada bulunan gümrük binasıyla iki caminin restorasyon projeleri hazırlandı ve camiler 2010 yılında ihale edilerek orijinallerine uygun olarak restore edildi.
Giriş kapısından gümrük binasının önüne kadar uzanan yolu da Türkiye tarafından yapılan ada, bu restorasyonla birlikte yeniden dikkat çekmeye başladı. Gümrük binası ise Sudanlıların talebi üzerine Denizcilik Müzesi olarak planlandı. Ne var ki Türkiye'nin kardeş Sudan devletine destek sağlama amacına yönelik bu iyi niyetli restorasyon çabaları ülkemiz için bir karalama aracına dönüştürülmüş bulunuyor. Sudan'da Türkiye'nin itibarını zedelemek ve halkın gözünden düşürmek için çalışan bazı güçler tarafından sinsice manipüle edilen hususların başında bu küçük ada geliyor. Türkiye karşıtlığını politikalarının merkezine koymuş olan bu ülkeler, bu ada hakkında uydurdukları gerçek dışı söylemlerle bu amaçlarına ulaşmaya çalışıyorlar. Bu hususta epey başarılı oldukları da söylenebilir. Sudan'da yaşanmakta olan süreçte çeşitli oyunların söz konusu olduğu aşikar. Ülkede bazı güçler tarafından Türkiye aleyhine bir kampanyanın yürütülmekte olduğu da doğru. Ancak bu adayla ilgili verilen bu tür bilgilerin doğru olmadığı da ortada. Bu tür yayınlar ülkemiz aleyhine el ovuşturan güçlere bulunmaz fırsat sunuyor. Olmayan bir durumu var gibi göstermek ülkemize yarar değil, zarar vermiştir ve vermeye de devam etmektedir. Bu tür bilgileri Türkiye'yi karalamak için fırsat bilen güçlerse yaydıkları yalan haberlerde Türk askerlerinin adadan çıkarılmaya başlandığı yalanını tedavüle koyarak itibar suikastına devam ediyorlar.